Airbnb yasası diye de biliniyor. Konutların turizm amaçlı kiralanması, kısa süreli kiralamalar, yüz gün ve altındaki kiralamalar için çokça video paylaştık. Başka mecralarda da söyledik, yazdık, gazetelerde çıktı. Birçok bu konuda iş yapan da izin belgesi başvurusunda bulunduğu, izin belgelerini alabilenler oldu, alamayanlar oldu. Belki dava yoluna götürecekler. Belki verilen izin belgelerinde hatalar var. Bunların dava yoluna gitme ihtimali var. Bunlar hepsi çok detaylı konular ama işin çok önemli bir sonucu var. Vergilendirme ve gerçekten vergilendirme işin yapılabilmesine de çok ciddi etki yapacak. Bakın burada çok önemli bir sonuç ortaya çıkacak. Airbnb yasası kapsamında başvuru yapıp izin belgesi alıp kiralama faaliyeti yapanlar vergi idaresi tarafından ticari kazanç kapsamında vergilendirilebilir. Hatta vergi idaresinin zaten görüşü bu doğrultuda. Şimdi burada o zaman ne kadar vergi ödenecek? Hemen söyleyeyim. Eğer burada şahıs yapıyorsa bu işi yüzde kırka varan gelir vergisi ödenmesi söz konusu. yüzde on beşten başlayan artan oranlı. Yani gelir arttıkça vergi oranı da artıyor. yüzde kırka varan gelir vergisinden bahsedebiliriz. Ama sadece gelir vergisiyle kalmıyor. K D V de söz konusu. Ticari kazançta normalde K D V oranı yüzde yirmi. Bildiğiniz gibi yüzde on sekizden yüzde yirmiye çıktı. Ancak işin ilginç tarafı konaklama için uygulanan K D V oranı yüzde on. O da yüzde sekizde yüzde ona çıktı daha önce geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında. Acaba burada yüzde yirmi mi yüzde on mu K D V oranı uygulanacak? İşte bu, bu tartışma konusu. Öncelikle zaten ticari kazanç sayılacak mı? Bu da başka bir tartışma konusu. Burada çok ciddi sürprizle karşılaşabilirsiniz. İzin belgesi aldık. Çok güzel. Evimizi kısa süreli kiralayacağız. Airbnb kiralaması yapacağız. Bir bakacaksınız. Çok ciddi bir vergi yüküyle karşı karşıya kalacaksınız. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Ne dedik? Gelir vergisi gerçek kişi ise gelir vergisi artı K D V. Eğer tüzel kişi ise, örneğin şirket anonim şirketse, limited şirketse bu durumda da yüzde yirmi beş oranında kurumlar vergisi yine artı K D V. Dediğimiz gibi K D V'nin oranı konusunda tereddüt var. yüzde on mu yirmi mi? Bakalım Maliye Bakanlığı nasıl bir görüş verecek burada. Aslında konaklama sektörü kapsamına sokuyorsak yüzde on K D V uygulanması gerekir. Ama bu durumda konaklama vergisinden bahsedecek miyiz? Bir de böyle bir tartışma konusu var. Konaklama vergisiyle ilgili de yine kanalımızda ayrıntılı bir video var. Çokça aslında bilinmeyen, sadece otelcilik sektörünün karşılaştığı bir vergi. Şimdi Şahıslar da bu vergiyi görebilirler. Uygulama nasıl olacak derseniz yaz geldi artık. Birebir göreceğiz. Vergiler ciddi anlamda bir yük oluşturabilir. Önceden Airbnb kiralamalarında da ya beyan edilmeyebiliyordu ya da gayrimenkul kiralamasına ilişkin hani o genel kiralama hükümleri gereği sadece bir beyanda bulunuyordu. K D V ödenmiyordu, fatura kesilmiyordu ama şimdi ticari kazanç kapsamında olduğu için gelir vergisi mükellefi ise, yani gerçek kişi ise bu durumda üç ayda bir geçici vergi, yıllık gelir vergisi beyannamesi, aynı zamanda K D V'ye tabi olacağı için her ayda K D V beyannamesi vermesi gerekiyor. Bu verilmeyen vergiler, verilmeyen beyannameler nedeniyle ayrıca özel usul cezası da kesilebilir. Düzenlenmeyen faturalar nedeniyle de yine özel usul cezası kesilebilir. Bu konuda çok dikkatli olmakta fayda var. Girdim, izin belgesini aldım, ben bu faaliyeti yaparım demeyin. Diğer taraftan olayın mali boyutunu da araştırmak lazım. Bir faaliyete girmeden önce, bir işe başlamadan önce hem hukuki hem de mali araştırma yapmak, analiz etmekte fayda var. Bu ve benzeri içeriklerle yine kanalda sizlerle olacağız. Abone olun, takipte kalın. Görüşmek üzere.